Cepten değil, sen geçmiş yayınları izliyorsan beş gündür zaten artı dokuz item basıyoruz. Onun da, onun öncesi iki tane V B on bastım. M D on bastım. Bunu bu sefer şöyle yapacağım abi. Yolda atacağım. Şu bir yansın. Tamam. Bu bir yansın. Tamam. Yok abi. Gene K S mi atıyorlar ya? Baksana gene K S atıyorlar ya. Adamlar da gaza geldiler ha. Burada lan bu item. İçime doğdu. Bir cigara yakalım. Geçerse geçer. Geçmezse bu bir oyun. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Önce sağlık olsun. İnanıyorum ya. Bir şeyler olabilir. Bir şeyler olabilir. Olmazsa da yapacak bir şey yok.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone is broken, I bet. How sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Uh, sure ain't easy for you to let go of the rules, cause there's so much fun. Are you loving it, feeling it? Touch me, are you in it? Don't see what you're seeing, untypical. Messing around with it, mix it up, go with it, with it, flow with it, please let it go. Oh, don't think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How
Ben buraya inanıyorum. Şöyle yapalım. Şarkımızı başlatalım. Oo. Siktir git Atilla, senin var ya keserim ha. Piçe bak. İnşallah sen yanarsın. <laughs> Allah Allah. Size zamanında çok koyduk herhalde de böyle beddua ediyorsunuz. Bir şartonumuz yok mu be? Yok yok. Aa.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Her şeyden önce bu bir oyun. Ee, bunlar şu an cepten giden bir şey yok. Hepsi bundan önce yaptığımız upgrade'lerde yapılıyor. Yanabilir, geçebilir, yanabilir, geçebilir. O zaman chatten ondan geri sayıyoruz. ondan geri sayıyoruz. ondan geri <laughs> sayıyoruz. Aa, dur cigaradan bir numara alalım. <laughs> dört. Oğlum dur, kaçtan kaça say. <laughs> Böyle vallahi olmaz. Oğlum dur, kim ne yazıyor? iki mi bir mi? on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Geçmiş olsun. İronik basılıyor. <laughs> Hadi bak bitirelim şu işi. Alt F dört. Sıkıntı yok. P M'yi açalım. Teselli mesajlarına cevap verelim. Yok yok, bırakmıyorum.